Merhaba arkadaşlar, ben Acarnet Bilişim'den Samet Yıldırım. Bu dersimizde H T M L'de link vermeyi göreceğiz. H T M L'de nasıl link verilir? Önceki uygulamamızı kapatalım. Şöyle ya da kapatmayayım, ben şöyle sileyim. Başlığımızı değiştirelim. Link yapısı. Buraları yazmıyorum. Artık bunlar zaten belli kalıplar. Şimdi link nasıl verilir? Link kodu A harfi ile gösterilir. Küçüktür A, büyüktür ile kapanır. Linki de aynı şekilde A yazarız. Önüne de slash işaretini koyarız. Hep mantık aynı. Açtığımız etiketi kapatacağız. Şimdi bu yaptığımızı bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sayfada bir şey yok çünkü link verirken bir nesneye link vermemiz lazım. Bir şeyi seçmemiz lazım. Onu da şöyle yapalım. Aynı şekilde arasına giriyorum. İki tane etiketin link yazıyorum. Bakın normal gözüktü. Herhangi bir el işareti falan çıkmadı. Bu niye kaynaklanıyor? Çünkü linkin parametreleri var. Şimdi o parametrelerini görelim. Linkin href diye bir parametresi var. Bu href ne işe yarar? Href linkin tıklandığında nereye gideceğini gösterir. Şuraya aynı şekilde işlerken notlarımızı alalım. Href linke tıklandığında tıklandığında nereye gideceğini gösterir. Bunları sürekli kullanıyoruz. Sizin için de pekiştirmiş oluyoruz. Şimdi bir tane diyez işareti koyalım. Herhangi bir yere gitmesin. Bakın gördünüz mü? Link mavi oldu. Altında çizdi. Üzerine geldiğimde de el işareti çıkarttı. Önceki halini bir hatırlayın. Kestim. Bak gördünüz mü? Herhangi bir etkisi yok. Fakat href'i yazdığım zaman bu şekilde gitti. Şimdi href linkin nereye gideceği tıklandığında, mesela buna tıklandığımızda nereye gitsin? H T T P w w w nokta acarnet nokta com'a gitsin. Linki de web tasarımı diye değiştirelim.
Gördüğünüz gibi gidiyor. Benim internet bağlantım biraz yavaş. Sayfamız açtı. Şimdi geri gelelim. Farklı birkaç tane daha parametresi var linkin, onları da görelim. Linkin bir de title'ı var. Şimdi bu title ne işe yarar? Linkin üzerine geldiğinde bir açıklama gösterir bize title. Mesela bu linkin adı Acarnet diyelim. Yeniledim. Bakın üzerine geldiğimde bu linkin adı Acarnet diye çıktı. Mesela şöyle uzatalım şunu. Farklı bir şeyler daha yazalım. Kaydettim. Sayfayı tekrar yenileyim. Gördüğünüz gibi oraya ne yazarsam bunun üzerine geldiği zaman da çıkıyor. Şimdi linkin önemli bir tane daha parametresi var. Bu da target parametresi. Bir dakika, şunu notunu da bir alalım. Title linkin üzerine geldiğinde çıkacak olan açıklama. Şimdi target ne işe yarıyor? Target'ta linke tıklandığında açılacak olan sayfanın nasıl açılacağı, nerede açılacağıdır. Şimdi self var. Önce şunların bir açıklamasını yapalım. Target nerede, nasıl açılacağıdır. Bu target'ın üç tane parametresini göstereceğim. Self var. Şöyle top var. Bir de en son bunlardan daha farklı olan target var. Dene, denediğimiz zaman karşısına da açıklamasını yazacağız. Şimdi self aynı sayfa üzerinde açar linki. Bir tıklayalım. Bakın herhangi bir değişiklik yok. Geri geleyim. Şöyle hemen notumuzu da alalım. Aynı sayfa üzerinde açar.
Şimdi tab'ı da deneyelim. Yeniledim. Tekrardan tıklayayım. Bakın gördüğünüz gibi tab da aynı sayfada açtı. Bu da aynı sayfada yukarıdan açmaya başlar. Tek farkı budur. Pek bir farkı yok. Hani gözle görülebilir bir farkı. Pardon, buraya target yazmışız. Son özellik blank özelliğidir. Blank de sayfayı farklı bir sekmede açmaya yarar. Şöyle blank diye değiştirelim. Yalnız şuradaki alt tireyi unutmuyorsunuz. Sayfayı yeniledim. Şimdi tıkladığımda bunu farklı bir sekmeye atacak ve orada açacak. Bakın gördünüz. Hala bu sayfam duruyor. Gitti. Farklı bir sayfada açtı. Mesela geçen derste gördüğümüz liste yapısıyla bir tane Google, Facebook, Twitter gibi bir link uygulaması yapalım. Linki nasıl oluşturuyordum? U L ile başlatıyordum. Li ile devam ediyorum. Şimdi Google, Facebook, Twitter yapacağım. Facebook, Twitter gibi şeyler yapacağım. Şimdi bunu bir listeleyeyim. Gördüğünüz gibi sayfaya geldi. Fakat linkleri yok. Linklerini nasıl verecektim? Aynı şekilde bakın içine giriyorum. A diyorum. Href nereye gidecek? H T T P w w w nokta google nokta com nokta tr. Üzerine gelince ne yazsın? Google yazsın. Nasıl açsın? Farklı bir sayfada açsın. A'yı kapatmayı unutmuyoruz. Hemen Facebook'u da aynı şekilde yapalım. H T T P w w w nokta facebook nokta com yazalım. Önce bir A'yı kapatayım. Bu linkin başlığı ne olacak onu belirteyim. Facebook. Bu da farklı bir sayfada açsın.
A href H T T P w w w nokta twitter nokta com diyeyim. Buraya gitti. Title Twitter target. Söylediğim gibi önce alt tireyi koyuyorum. Ondan sonra blank yazıyorum. Bir deneme yapalım. Google'a gitti. Geri dönüyorum. Facebook'a basıyorum. Facebook'a gitti. Geri dönüyorum. Twitter'a basıyorum. Twitter'a gitti. Gördüğünüz gibi link yapısı bu kadar basit. Bir sonraki derste görüşmek üzere.